İçin hazırladığımız açıklama için buradayız. Açıklama bizi takip eden kör arkadaşlarımız için betimlemeyle başlamak istiyorum. Ben yaklaşık bir altmış beş boylarında, omuzlarına kadar gelen kıvırcık saçlı, orta kahve ve ela gözlü sakat bir kadınım. Şu an üzerimde siyah bir pantolon, siyah gömlek ve mor bir ceket var. Sağ tarafımda sevgili işaret dili tercümanı Tuğba Ersöz arkadaşım. O da yaklaşık bir altmış beş boylarında, kot pantolon, siyah gömlek ve küt sarı saçları var. Mesleğini adanmışlıkla yapmanın getirdiği ışıldayan gözlerle de şu an size doğru bakıyor. Evet, değerli arkadaşlar, bugün bir Aralık iki bin yirmi beş. Bir gün sonra üç Aralık Dünya Engelliler Günü. Birleşmiş Milletler'in bin dokuz yüz doksan iki yılından bu yana engelli haklarının korunmasına ve aranmasına yönelik çabaları içeren ve ajandalara eklenmiş bir gün. Şüphesiz, e, başladığı ilk zamanlarda alana yönelik hizmetleri olduğunu göz ardı edemeyiz. Şimdi basın emekçi arkadaşlarımın zihninden şöyle bir soru geçtiğini duyar gibi oluyorum. Neden biz bir gün sonraki üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nün açıklamasını bugün yapıyoruz? Ve biliyorum ki açıklamanın sonunda cevabı kendileri açıklamanın içinde bulacaklar. Bir gün sonra çok değil, üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde ajandadaki günü gören birçok basın emekçisi arkadaşımız ve basın ve dahi toplumun birçok ferdi, özellikle sosyal medyada bilindik ezber cümleleri canhıraş bir şekilde kuracaklar. üç Aralık Dünya Engelliler Gününüz kutlu olsun. Neyi kutluyoruz acaba? Hepimiz bir engelli adayıyız. Engelli melekleri, engelli kardeşlerimiz, engelliler sevilmeyi bekler. Sevgi her engeli aşar. Engel bedende değil zihindedir. Bu yaratıcı cümleleri daha da çoğaltabiliriz. Ne kadar ironiktir ki sağlamcılığı her seferinde bir kez daha inşa eden bu cümlelerle engeller için farkındalık yaratılmaya çalışılacak. Ve bu cümlelerin sağlamcı olduğunu ilettiğimizde de aslında bu öyle değil diyerek öznelere de belirli dersler vermeye çalışılacak.
Ve hatta onda bunda şundadır diyerek biraz daha yaratıcılığı zorlayarak engelin nerede olma, olduğunu anlamaya çalışan büyük bir çoğunluk da olacak. Engel nerede? Çok uzağa gitmeye gerek yok. Şu an başkent Ankara'da üniversite kampüslerinin tuvaletlerine gidin bakın. Engeli orada göreceksiniz. Engel nerede? Engel her yıl bir bilinmezliğe ertelenen erişebilirlik yasasında. Ve bu ertelemenin verdiği cesaretle evrensel tasarımla inşa edilmeyen kaldırımlarda, sokaklarda, parklarda, okullarda, hastanelerde, toplumsal alanın tamamında adeta engelliyi reddeden mimari anlayışta. Nerede engel? Engel, bağımlı kılan büyük bir kapatmaya dönüşen politikaların kendisinde. Engel, bakım evlerinde artık her an yeni bir haber gelecek mi diye endişe duyduğumuz engellere yönelik şiddette ve onların getirdiği ölümlerde ve onlara yönelik cezasızlık politikalarında. Nerede engel? Engel kaynaştırma eğitimi en önemli hakları olan nöroçeşitli çocukların okulların en kötü bodrum katlarında akan kokan yerlerde gözlerden ırak, kendi içlerinde izole edilmiş bir şekilde eğitim almalarına zorlanmakta ve buna rağmen onları istemeyen öğretmenler, yöneticiler ve velilerin ve akranların zorbalığında ve cezasızlıktan güç alan açıklamalarda. Ve daha da korkuncu nedir biliyor musunuz? Tüm bu şiddete karşı var olan kolektif ve kahredici o sessizlikte. Nerede engel? Engel, yeti çeşitliliklerinde hiçbir fark olmadığı belli olan ve ortada olan süren engellik durumlarında yenilenen engellik raporlarının her seferinde oranlarının biraz daha düşürülmesinde ve bu düşürülme yöntemiyle eksiltilen hizmetlerde. Engel, doldurulmayan kotalarda ve atama bekleyip evlerinde hapsedilen engeller, engellilerin yalnızlığında. Nerede engel? Engel bugün Türkiye'de kaç engelli nüfusunun dahi bilinmiyor olmasının kamusal ihmalinde ve ciddi, ciddiyetsizliğinde.
Nerede engel? Engel iki bin iki TÜİK rakamını her yıl aynı şekilde telaffuz ettiğimiz ve tahminen on milyon olduğunu düşündüğümüz engelli nüfusuna ayrılan bir nokta ikilik bütçenin sembolik sıra dışılığında. Nerede engel? Engel özellikle koku, ışık ve ses hassasiyetleriyle tetikleneceği belli olan nöroçeşitlilerin sürekli olarak mecbur bırakılan rapor yenilenme süreçlerinde ve buna yönelik çilesinde. Nerede engel? Eğitimi ve istihdamı öncelemeyen, sürdürülür bir derin yoksulluğu mahkum eden politik tercihlerde. Nerede engel? Kendi donanımını ve meslek çabasını gösteren yetkin ve yeterli arkadaşlarımızın istihdamlarının bu işi daha rahat yaparsın sen diyerek farklı bir mobbing biçimiyle santrallerde çalıştırmaya zorlanmalarında. Engel nerede? Engel döviz farklarıyla artık her gün biraz daha artan ve derin yoksullukta erişilebilir olmayan sağlık hizmetlerinde tıbbi sarf malzemelerin ve ilaç fiyat farklarının erişilemezliğinde ve artışında. Nerede engel? Engel, kamusal ve toplumsal alanlarda artık psikolojik bir şiddet biçimine dönen, meraklı bakışlarda, ebeveynlere yönelik dinmeyen o sorularda, yargılarda ve sürekli bir teviye verilen üstenci akıllarda. Evet arkadaşlar, bir gün sonra üç Aralık Dünya Engeller Günü. Çok kutlamalara şahitlik edeceğiz bu Engeller Günü'nde her zamanki gibi. Özellikle basındaki arkadaşlarımızın büyük bir çoğunluğu engellere yönelik röportajlar isteyecekler ve haberler vermek için büyük bir yarış içerisine girecekler. Ve bu haberlerin iki yönü olacak istisnasız. Biri toplumun kendisine azimleriyle ilham veren başarılı engellerin hikayesini anlatacak. Bir diğeri de engelliliğin bireysel ve trajik olduğu iddiasını adeta kanıtlamaya çalışan kurban ve acınası engellerin hikayelerini yazmaya çalışacak. Mesela toplumsal, yerel ve kamusal alanlarda engeller için lütufkar yemekler düzenlenecek. Bu yemeklerde engeller baş köşelerde misafir edilecekler. Ve hatta Körlerin hiçbir şey yapamayan düşünce ve algılarında körlere şarkı söylettirilecek ve körlerin güzel şarkı söyleyebilmesine de hayret edecekler. Verenler o gün vicdanen çok mutlu olacaklar. Alanlar ise her zaman alma halinde bırak- bırakılmanın burukluğu içerisinde olacaklar. Tabii fotoğrafları da unutmamamız gerekiyor. Nihayetinde yemekten sonra en cici tebessümlerle bir engelliyle muhakkak ki fotoğraf çekilmesi de asla ihmal edilmeyecek. Ve hatta bazıları daha da yüce gönüllü olacaklar. Temsiliyetlerinde yetkin ve yeterli bulmadıkları engellileri meclis kürsülerinde üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nün hatırına kürsüye çıkartacaklar ve konuşmalarını canhıraş bir şekilde alkışlayacaklar. Masalsı kutlamalara tanıklık edeceğiz üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde. Ama işte öyle ya, adı masal. üç Aralık gecesi saat yirmi dörtte Akrep ve Yelkovan buluşunca araba balkabağına dönüşecek. Her zamanki gibi. Ve fakat haklarını da yemeyelim. Bu farkındalık çabaları, bu farkındalık çalışmaları amacına ulaşacak. Zaten engellerin farkında olan kişiler biraz daha engellerin farkında olacaklar ve dört Aralık'tan itibaren engellere yönelik bütün ayrımcılığı farkında ola ola yapacaklar. Çünkü sağlamcılık dediğimiz şey tüm ayrımcılık türlerinde olduğu gibi tam da böyle bir şey. Farklılığın farkında olan ama onları kabul etmeyen ve red içerisinde olan bir sistem inşası. Artık yeter. Yıldık. Senaryosu, oyuncusu, dekoru, senaristi, repliği, yönetmeni belli olan bu oyunlardan yıldık. Bizler artık bu tiyatronun bir parçası olmayacağız. DEM Parti olarak üç Aralık Dünya Engelliler Günü bizim için yerel ve merkezi tüm yapılarımızda eleştiri ve öz eleştiri mekanizmalarını çalıştıracağımız, yaptıklarımız ve yapamadıklarımızla yüzleşeceğimiz bir dönüşüm hamlesini öncelikle kendinden, kendimizden başlatacağımız ve raporlaştıracağımız bir günün adı olacak. Peki ne yapacağız? Oturacak mıyız? Şüphesiz ki hayır. Bizler artık bugünden sonra kendi hikayemizi yazıyoruz.
Zira engellilik ne bir rampa meselesi, ne yardım, ne acıma, ne de merhamet işi. Engellilik, insanlığın varoluşundan bu yana insanlık kadar tarihsel, sistemsel ve bu oyunlarınıza sığmayacak kadar yakıcı ve sahici. Mücadelemiz ve aradığımız kainattaki tüm canlı gibi, canlı çeşitliliği gibi özüne işlenmiş onurlu bir varoluş ve özgürlük hasreti. Ve bizler kaybettiğimizi kaybettiğimiz yerde aramaya başlıyoruz. Evet, üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde parti olarak üç Mayıs Pazar günü ve bundan sonra geleneksel hale getireceğimiz her Mayıs'ın ilk pazarı Engelliler Onur Yürüyüş, Yürüyüşü'nü başlatıyoruz. Peki nerede? Elbette ki yirmi beş Kasım yürüyüşünde beyaz tülbentli Barış annemizin elinde tuttuğu ve içindeki sağlamcıyı sustur diyen döviziyle tüm Türkiye'ye sağlamcının kim olduğunu sordurtan Özgürlükler şehri Diyarbakır'da. Sevgili engelli arkadaşlarım ve onların yol arkadaşları ve kalbi özgürlük için çarpan, sadece kendi eşitliğini aramayan, tüm toplumun eşitliğini arayan özgürlük yolcuları. Bu üç Mayıs Pazar günü Diyarbakır'da Engelliler Onur Yürüyüşü'nde birlikte olmak için size buradan bir davet gönderiyoruz. Bir yol varsa hakikate varan, bir yolcu lazım kendini arayan diyor Rumi. Bizler de hakikati aradığımız, kaybettiğimizi kaybettiğimiz yollarda bulacağımız bu onurlu yürüyüşümüzde sizlere bu çağrıyı yapıyoruz. Canlar, bir olalım bu hakikat yolunda ve kendini arama yolculuğunda sizinle birlikte bu yolculuğu yapalım. Teşekkürler.